Sevgili yengeçler, bir bakalım Mart ayında sizleri neler bekliyor? Yengeçlerin Mart ayının en şanslı burçlarından olacağını bilmenizi istiyorum. Birçok gezegen Mart ayında Balık burcunda seyir halinde olacağı için yengeçlere çok güzel açılar verecek, haberiniz olsun. Bakalım neler olacakmış. Güneş Balık burcunda olacak 20 Mart'a kadar. Bu da sizin için noter konuları, hukuksal konular, yurt dışıyla bağlantılı, yabancı dil, yabancı kültürle bağlantılı pozitif yönde destek atacak. Varsa taşınmayla ilgili gündemler, varsa daha uzak yerlerle ilgili konularınızda destek atıyor olacağını bilmenizi istiyorum. Kardeşler, akrabalarla ilgili alanlarda genel anlamda Mart ayında güzel destekler verecek. Şimdi 20 Mart sonrası Güneş artık Koç burcuna yerleşecek ve siz yengeçler için kariyer hayatınıza bir sıçrama dönemine geçeceğinizi bilmenizi istiyorum. Burası çalışan yengeçler veya çalışmayan yengeçler, ne olursa olsun dış görüntünüz, işleriniz, işbirlikleriniz, intibanız, duruşunuzla alakalı daha kaliteli, daha kendini gösterdiğiniz, daha parladığınız bir döneme geçeceğinizi bilmenizi istiyorum. 10 Mart ve ay sonuna kadarki süreçte artık Merkür Koç burcuna yerleşiyor. Ay, o kadar güzel bir şey var ki şu an burada. Bir nehirin yanındayım. Ördekler, ay çok güzeldi. Umarım tekrar yaparsa ekranı çevireceğim, kamerayı çevireceğim. 10 Mart ve ay sonuna kadar Merkür artık Koç burcuna yerleşiyor. Bu da sizin yine az önce bahsettiğim kariyer, statü, intiba alanınızda Merkür'ün buraya yerleşmesi demek, sözü geçen, sözü dinlenilir, ne konuştuğuna kulak kabartılan bir duruş sergilemenizi sağlayacak bu döngü. 12 Mart ve ay sonuna kadar Venüs Balık burcuna yerleşerek size daha böyle keyif aldığınız yollar, yolculuklar, para kaynaklarınızla ilgili daha keyif alacağınız işlere, işbirliklerine yönelmek, alım satım yapıyorsanız veya bir alışveriş konularınız varsa size böyle sanki iyi gelen, ruhunuza çok iyi gelen gündemler yaşamanızı sağlayan durumlar verecek size, bilginiz olsun. Kazanç kapılarınızın açıldığı ve inanç sisteminizde beni ne iyi ediyor, beni ne mutlu eder, ben artık buna yönelmek istiyorum dediğiniz durumlar yaşayacağınızı bilmenizi istiyorum. Ve 23 Mart ve sonrasında artık Mars gezegeni Balık burcuna yerleşiyor. Bu da ben sizin Mart ayında sevgili yengeçler taşınmak isteyenleriniz varsa taşınmayı, işi değiştirmek isteyenleriniz varsa iş değiştirme, hatta yollar, yolculuklar kısmında hani Bir yollar, yolculuklar gündeminiz varsa hani böyle ruhunuza iyi gelen bir alana geçmekle ilgili destek atacağını bilmenizi istiyorum. Ve sanki bu yollar, bu yolculuklar sizin için para kazandıracak ve sizi daha huzurlu eden bir hale gelecek. Hatta bu yer değişimi, taşınmalar belki kiminizi bir mahalle ötesi değil de şehir dışına ya da belki bir yurt dışıyla bağlantılı bir gündem bile yapabilir. Veya öyle bir işler, işbirlikleri yapacaksınız ki bulunduğunuz yerle uzak yerlerle bağlantılı eğitimler veya işler, işbirlikleri, alım satımlar yapacaksınız. Bu kadar güzel, bu kadar hoş bir tema sizi bekliyor olacak. Şimdi 23 Mart sonrası Mars'ın Balık burcuna yerleşmesi biraz daha böyle eylemlerinizde, hareketlerinize hızlanmayı verecek. Ben artık bunun böyle olması istiyorsam harekete geçmeliyim dediğiniz bir durum olacak. Veya bir uzlaşma, birileriyle anlaşma, birileriyle hukuksal konuda daha diplomatik yaklaşma, daha böyle hırslı değil de daha böyle eylem ama yumuşak eylemlere geçtiğiniz bir süreç olacak. Şimdi iki haberim var. 10 Mart'ta yeni ayımız gerçekleşecek. 25 Mart'ta da bir ay tutulması gerçekleşecek. 10 Mart'taki yeni ayımız Balık burcunda gerçekleşen bir yeni ay olacak. Bu da sizin için Neptün ve Hygia'nın devrede olduğu bir yeni ay. Yani sağlık sembolü ve hayal sembolünün gerçekleştiği bir yeni ay. Öyle bir sayfa açıyorsunuz ki sanki hayal ettiğiniz bir şeyin gerçekleşmesi gibi. Veya öyle bir yeni gündem açıyorsunuz ki bu sizin sağlığınıza çok iyi geliyor veya sağlık konularıyla alakalı bir gündem yaşatacaksınız kendinize. Böyle bir şey de söz konusu olabilir. Fakat Lilith Yen olacağı için kardeşleriniz, kardeş gibi gördüğünüz arkadaşlarınız veya böyle çevrenizle alakalı biraz kıskanmalar, kıskançlıklar söz konusu olabilir. Veya öyle bir alım, satım, alışveriş bir şeyler yapacaksınız, taşınmalar vesaire. İnsanların kıskançlığına sebep olan bir şeyler yaşatabilirsiniz kendinize. Ve Uranüs'ten bir destek gelecek. Uranüs'ten gelen destek sanki aşk hayatınız, çocuklarla ilgili alanınız veya böyle hedeflerinizin getirdiği çevre, kariyer çevresi, kazançlar neyse buralarda şaşırılan, sizin de şaşırdığınız, belki yeni bir iş, yeni bir ilişki, yeni bir hayat motivasyonu sizinle birlikte olacak. Ve bu yeni ay size çok iyi gelecek, bunu bilmenizi istiyorum. Arakne'nin devrede olması sanki sağlık ve network ya da meditasyon network, internet, şifa ama sosyal medya. Rutin hayatınızda bir düzen ama böyle sanki bir şey projeler yapıyorsunuz. O kadar güçlü bir şeyler yapacaksınız ki yeni bir sayfa açılacak bu alanda.
Ben yine yeni ay ile ilgili ve dolunay ile ilgili ayrıca videolar çekeceğim. 25 Mart'taki ay tutulması sizin ayınızı ilgilendiriyor olacak ve hatta 2024 yılınızın ilk birinci dönemini, ilk 6 ayını kapsayan bu kadar güçlü bir ay tutulması bu. Mart ayınızda size daha çok geçmişteki bir konuyu masaya yatırarak karar verdiğiniz bir şey olacak. Siva'nın devrede olması ve Güney Ay düğümü devrede olmasıyla hiçbir şey eskisi gibi olmayacağını, çok köklü bir karar alacağınızı göstermektedir. Terazi vurgusunda olacağı için işler, işbirlikleri, hukuksal konular, ilişkilerle alakalı çok önemli gündemlerde bir karar almanızı sağlayacak. Sizin için burası gayrimenkul alanı ve kariyer alanını etkiliyor olacağı için buralarda önemli kararlar almanızı sağlayacak. Bir ev değişimi, bir iş değişimi, bir ortam değişimi, bir evlilik, bir ilişkiyle ilgili çok net karar almakla ilgili bir gündem vereceğini bilmenizi istiyorum. Ve bu alacağınız şey sanki eskiden bu karara daha böyle gergindiniz. Olmaz, nasıl olacak, nasıl düşüneceğim, nasıl olacak diye böyle omuzlarınızı sıktığınız bir şeyi bu olabiliyormuş ya, neden olmasın? Evet, bunu ben daha iyi, böyle düşünmek daha iyi, bunu karar vermekle daha rahat ettim, edeceğim dediğinizi fark edeceksiniz ve bu her neyse tekrar başa sardığınız, tekrar aynı şeyi tekrarını getirdiğiniz bir konu olacak. İşte olabilir, düzeninizle ilgili bir konu olabilir, sağlıkla ilgili bir konu olabilir güzel dostlarım veya ilişkiyle ilgili bir konu olacağını bilmenizi istiyorum. Sevgili yengeçler, önemli bir haberim var. 10 Mart'ta astroloji, orta seviye astroloji temel seviye, çok özür dilerim. Orta seviye astroloji sınıfım açılacak. Siz de benim bilgilerimden faydalanmak isterseniz, benim öğrencim olmak isterseniz aşağıdaki açıklamalar kısmına WhatsApp iletişim linkim var. Oraya tıklayarak detaylı bilgi alabilirsiniz. Ben yine geleceğim. Öpüyorum seni. Bay bay.